Selam dostlar, ben KGT. Bugün sizlerle birlikte Ultra Coştum Night oynayacağız. Evet. İçeriği virajdan anladım. Virajı çok özür dilerim. Turşu ne alakalı? Arkadaşlar, şimdi benim bir tane challenge'ım var. FNAF 3 challenge diyorum. Şimdi save challenge diyelim. Aa dur, save challenge değil, load challenge. Hayır, yanlışlıkla girdim oğlum. Ha tamam. Load challenge diyelim. F3 challenge ama giga. 4610 puanlık bir challenge. Şurada girelim hemen. Bu tarafta. Bu arada o şey Ultra Custom Night'a çok değişik şey. Old Man. Jungle ne lan? Dur, Old Man'ı de ekleyelim ya. Old Man iyi adam. Hemen bakın buradan falan. 3. Bu ne? Hot dog. Senin şeyinde kalır. <clears throat> Oğlum, hot dog'a ölmem herhalde lan. Hot dog'a nasıl ölerim oğlum? Ölebilirim. Aşırı saçma. Funga'yı aç. Fondue da açmayacağım. Bu ne? Crying Puppet. Ağlayan Puppet. Asla açmayacağım seni. Şimdi FNAF World'den karakter açsam mı? FNAF World'deki tüm karakterler çok saçma abi. End of demo. Bilmem. Ha oy oğlum, bu çok tehlikeli lan. İkiye gelince tüm şeyden çıkıyor böyle. Demo olarak saat 2'ye kadar gelebiliyormuşsun galiba bunda. One time Foxy. One time Foxy. Dark Springtrap mi? Red Baby. Oha. Oğlum, Sister Location'da what the hell? Lolbit'i de ekleyelim de Dark Springtrap ne abi? Trash Gang beleş falan ya. Trash Gang'i de ekleyeceğim. Bak şu tayfadan nefret ediyorum bak. Şu tayfadan nefret ediyorum. Sana demiyorum. 5 Faz coin toplamam gerek. O uğraştırıcı bir iş. Zaten kamerayı şey yapabileceğin karakter olduğu için. El Chip'i açayım ya. El Chip'in sadece reklamı çıkıyor. Skin değiştireceğim.
Aa. Ben böyle kalsın. Bunların skinleri yok. Creeper. <laughs> Aa, bu çok güzel lan. Ama yine mi LoL'e basacağım? Doğru, bu skindi değil mi? Kostüm olduğu için dur. Üstte de kostüm var mı acaba? Bu ne lan? Bu remastered mı? Bu ne oğlum? Bu ne? Aa bak bu güzelmiş oğlum. Yalnız bu biraz kötü ya bu. Aa, başka neyi açabilirim diye düşünüyorum. Bu ne oğlum? Bu arada arkadaşlar bunu Uraz yaptı. Bu challenge'ı Uraz ayarladı bana. Uraz kardeşim oluyor. Nightmare BB çok şey ama flashlight nasıl açılıyordu ya? Kamerada yazıyordu değil mi? Endo bu arada Adventure Endo eklenecekti FNAF UCN'ye. İndirilmedi ama. Oğlum sana bedava point verir diyor da yine de açacağım. Gold Endo var. Challenger Nightmare Freddy. Oha. İsimleri uzun. Endo senin monitöründe öylesine gelir ve oksijeni yok. Oksijenini öldürür. Eğer jumpscare alırsan oksijenin full ile bitmiştir diyor. Bell buton. Şimdi başka ne ekleyebilirim düşünüyorum da 640 puan bence az bir puan. Mirror şey çıkar. Bunlar ne oğlum? Ultimate Custom Night'ta ha Ultimate Custom Night'ın kendi karakteri bunlar. Circus Baby şeyi. Tipine tüküreyim. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Tipine tüküreyim. Bu ne? Oh, Fredbear falan. He, what the hell? Aa şey Samurai Fox. <laughs> Şeyde vardı bu. Normal UCN'de Yellow Bear var. Oha, Yellow Bear? Freddy Dude ne? Yellow Bear var. Dur bakalım Trophy Room'a bir bakalım. Bunu ben açtım. Bunu açtım. Bak şu çok zor abi. Hardcore o. Hayır, girmek istemiyorum oyuna. Kahrolası şey. Virus Withered Chica evrenin en hızlı karakteridir. O yüzden açmayacağım onu. Korkuyorum hocam ondan. <laughs> Aşırı güçlü bir karakter. Virus Withered Chica çok OP bir karakter ya. Virus Springtrap, bu Special Delivery'nin hakkında hiçbir fikrim yok.
Shamrock Freddy bize yardım ediyor değil mi ya? Freddy Shamrock. 2 yapalım. Hatta 5 yapalım, bu adam iyi iyi. 5 olsun. Bu ne lan? Tipi çarpılmış Fox. Puppet Master. Puppet Master'ı da ekleyelim. Çok bir şey yapmıyor zaten. Puppet Master ne abi bu arada? Bu ne oğlum? <laughs> Puppet'ın erkek hali. <laughs> Çok değişik. Pirate Lolbit. Shadow Mask, şey maske. Bu ne oğlum? Mario Moro Moro Moro. Furious Rage. Furious Rage'deki tüm karakterler çok gereksiz bu arada. Security Breach'ten de açtığım var bu arada. Teaser'lar, trailer'lar var. Buna tıklamayacağız zaten. Bunu biliyorum. Lan. What the hell is going on? Kafasını yapar oğlum bunun. Oğlum günün karakteri bu mu seçilmiş? Oğlum Dufas kadar gereksiz bir karakter yok. Dufas bu arada Scott Games yaptı. Scott'ın hani Scott Games diye bir sayfası vardı. Tyke and Lumber Sons. Yok, onu sarı sarı kıyafetli bir yapımcı yapmıştı. Bu ayrı bir şey. Scott Games'te Tyke'dı. Bak. Chipper and Sons koydu. Chipper and Sons Lumber koydu. Ama Tyke burada var. Scott Games'e girmiyor bu. Bunu yanlış yapmışlar abi. Oğlum Cool Chipper ne lan? Pop Power kadar gereksiz bir FNAF fan oyunu bilmiyorum. Oğlum Viraj'ı de bu bir kere remix yapmıştı lan. I can I can I can I can I can I take your order? Bu çok işsiz bir karakter bu arada. Trajedi Puppet'ı mı? Puppet'ın trajedisi mi çıktı ya? Change Trilogy. Oy. Oy. Mono Freddy'ye. Ne? Twisted'lar mı var? Oha. Theodore. Theodore Michaels. Oha. Into the Pit Spring Bonnie. Eleanor diye bir karakter yoktu ki oğlum Into the Pit'te. Kunduz ne ara? Ne alaka oğlum? Oğlum Gonting Freddy vardı Into the Pit'te Gonting. Oy oğlum bir şey diyeyim mi? Bak. Bununla bir ara. Aa lan bu ışıldıyor lan Rainbow. Tipine tüküreyim. Sen hangi kitaptan geldin oğlum? Fetch var. Abi bak bir şey mi? Bir aralar buna FNAF'ın en güçlü karakteri diyorlardı. O çok güçlü biliyor musun?
Wither Trash at the Gang? What the hell? What the hell? Golden Cupcake var lan. What? Junko ne? Oğlum Junko pufflarını mı yaptınız? Quid. Oha. Illumix'in yapımlarındaki karakterler. Oğlum ne yaptınız lan? Plumber karakter. Cardinal. Mekanik birleşimler mi öyle bir şey? Mekanik bir şey la. Bu ne oğlum? Diğerleri. Eminem ne alaka lan? Eminem şey bu arada oğlum. Eminem şarkıcı. Işık. Disco efektleri yapıyormuş. 702 7250 puanlık adam. <sighs> Bilmiyorum hiçbir şekilde kazanabilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Ama tamam anladık. NPC yemin ediyorum ya. Puppet Master var. Bayağı karakter açtım aslında biliyor musun? FNAF 3 var. Shamrock Freddy var. Shamrock Freddy'yi bir yapacağım ya. Shamrock Freddy o kadar iyi bir karakter değil. Little Nightmare Balloon Boy. Dragon Duo ne oğlum? Bir saniye, ben bu challenge'ı tamamlayacağım. Şeydi. Challenge. Mega challenge. Enter'a bastım bu arada, oyun dondu. Oha oğlum oyun dondu. Ses sıfır diyelim. Şimdi hiçbir karakter açmadan tuvaleti bulmaya çalışacağım. Tuvalet olayını bilenleriniz vardır. Kesinlikle. Tuvalet kamerayı açıp şey yapınca çıkıyor. Hatta çok kez kaçırdım ben. Bir kere kaçırdım tuvaleti. Aşağı. Peki oğlum. Şurada tuvalet çıkması gerek arkadaşlar. Aa. Ventilation'ı kapat ha. Arada sırada çıkıyor bu arada. Aa, kamera iş yapmadı. Dur. Double K E click mi?
Abi yok, gelmiyor tuvalet. Tuvalet bu arada yeşil bir tuvalet Shadow oluyor. Trophy Room'a geliyor. <gasps> Hayır, gelmişti bak, gördünüz mü? Gelmişti. Ventilation'ı önceden gördüm bu arada. Kuşum seni sevdi. Yok abi, tuvalet çıkmıyor cidden. Yok abi. Çıktı. Tuvaleti geldi, gördük arkadaşlar. Aha, şey jumpscare. Aa, bunu jumpscare attığını bilmiyordum. Şu an ekranla bakışıyorum. Aa, oyundan attı lan. Aa, oyundan attı. Dur. <laughs> Oyundan attı. <laughs> Aa, oyundan attı. Oyunu çökertti oğlum. Dur açılsın oğlum, oyunu çökertti. <laughs> Oha. Oyunu çökertti. Abi oyunu çökertebilen şey değil mi bu? İkinci karakter değil mi? Bir tanesi de Fredbear'dı diye biliyorum. Bu arada şimdi de Fredbear'ı yapacağız. Ya bu birazcık şey videosu gibi oldu. Başarım videosu gibi oldu da. Şunu ben yaptım bu arada. Buradan değiştirebiliyormuşuz. Ya şu kalsın ya. Bence şu daha güzel. <laughs> Çok iyi oğlum ya. Bu arada şöyle göstereyim.
En alta doğru insin. Arkadaşlar en alta indiğinizde şuradaki, ben şuradan Trophy Room'a geleyim. Şu çıkıyor bu arada. En alta indiğinizde bu çıkıyor. Şu arkadaş çıkıyor. Bunu kazanmanın yolu da o bu arada. Şu Asgore geçebilir miyim acaba? Bunlar da mı yine böyle oynanıyor? Yok. Shift'le nasıl saldırayım oğlum? Bir de yakınlaşarak saldıracağım. Ah. Oğlum ölüyorum ki. Abi yapışkan tuşlar çıkıyor. Oğlum öldüm ki ben. Asgore ağzına tüküreyim senin. Asgore! Hayır! Bu ne oğlum? Oğlum yapışkan tuşlar çıkıyor ya. Acaba etkinleştirmem mi gerek? Asgore! Oğlum yapışkan tuşlar yüzünden ölüyorum şu an. Oğlum! Abi ya yapışkan tuşlar yüzünden öldüm. Dur şu yapışkan tuşları açacağım abi. Ha. Yine gireceğim buna da. Oğlum sıkamıyorum. Sıkamıyorum. Asgore senden nefret ediyorum. Oğlum sıkamıyorum. Asgore yerinde dur ya. Abi bu sefer daha çok hızlı lan bu.
Abi öldüm, çıkacağım ya. Çok saçma oğlum. Tuvalete tıklayınca bir şey oluyor mu? Ya yanlışlıkla girdim buna. Tıklayınca bir şey olmuyor değil mi? Olmuyormuş. Bu arada bak şu çok zor. Şundan nefret ediyorum. Bunun adı Gufa mıydı? Dufa mıydı? Öyle bir şeydi. Şimdi arkadaşlar biz şeye gideceğiz. Burası şey başarımı nasıl alınıyordu? Hani Golden Freddy çıkıyordu ya, Fredbear başarımı işte.
Ha, tek tek Fred bir Fred Golden Freddy'yi açman, Withered Golden Freddy'yi açman gerek.
Golden Withered mı? Tamam. Bir tane mi basıyorum yoksa iki tane mi?
Bir tane tek yükseltiyorsun.
Aa dur. Bekle, ofislere bakayım.
Toy Freddy ofisi var.
İkinci şey nerede? Oha, ikinci ofise geçmek için 12.000 puan mı gerekiyor? Yapamam ben o işi ama Golden Freddy'yi bir tane açacağım. Okey diyeceğim. Gireceğim, Fazcoin'i toplayacağım.
Golden Freddy gelince Fredbear jumpscare'i yapıyordu.
Etraftan Fazcoin toplayıp şuradaki şeye basmamız gerek. İstemeden kapattım bu arada. 22 tane Fazcoin topladım. Aç! Basamadım ki oğlum, çıkmadı şey. Çıkmadı ya. Basamadım oğlum. Aşırı saçmaydı bu arada. Neyse, bugünkü başarım videomuz oraya kadar olsun. Yani ben size başarımları göstereceğim. Bir de burası bir tane Springtrap şeyi vardı. Onu sonraki videoda mı yapalım sence?
Bence bu sefer.
Nasıl şeydi?
Yakışıklı Freddy'yi almak için şey mi yapmamız gerekiyordu hep?
FNAF 2 Ofi
Tamam. Tamam, onu yapamayız. FNAF 2 ofis için 12.000 istiyor.
olmamız gerek.
Uras.
Evet.
Şeyi nasıl alıyorduk?
Neyi?
Aa dur, üste gidebiliyor muyuz daha fazla? Yok, tamam. Şey adı neydi ya? Hani bir tane adam Springtrap başarımı almıştı. Onu nasıl alıyorduk?
Springtrap mı?
Ay ya, Springtrap diyorum. Şey aa, Spring Bonnie ha. Spring Bonnie çıkıyordu.
Aa, o başarımı hatırlamıyorum.
Tamam. O zaman bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Ultra Custom Night. Aslında bunun adı Ultimate Coştum Night. Ultra Coştum Night bu kadar olsun. Bu bölümlük ama hani bitmedi <laughs> oyun. Hiçbir puanım yok zaten. Tabii ki de oynayacağım adamım. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Bay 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 ra. Bay bay ra.